Sisli Ev. Kasabanın kenarındaki eski orman yolunda yalnız başına yürüyordu. Gece yarısıydı. Ay ışığı ağaçların arasından zar zor süzülüyor, yerde uzun gölgeler çiziyordu. Yaprakların hışırtısı, kırılan dallar ve sürtünen otların sesi gecenin sessizliğini bozuyor, her adımda ayakları geri geri gidiyormuş gibi hissediyordu. Bacakları kendi kontrolünde değildi. Kalbi hızla atıyordu. Uzaklardan kargaların uğultulu çığlıkları gecenin sessizliğini bölerken tüyleri diken diken ediyordu. Bir an beyaz bir figür ağaçların arasından süzüldü gibi oldu. Hızlı bir adım attığında figür kayboldu. Ama huzursuzluk hala içindeydi. Sisler arasında terk edilmiş bir ev belirdi. Tahta kapısı hafif aralıktı. Pencerelerinden soluk bir ay ışığı sızıyordu. Bahçedeki yabani otların arasında toprağa çizilmiş tuhaf semboller göze çarpıyordu. Adımlarını yavaşlatmaya çalıştı ama ayakları hala geri geri gidiyordu. Kapıya yaklaştığında rüzgar birden kesildi. Sessizlik boğucu oluyordu. Kargaların çığlıkları hafifçe yankılandı. Kapıyı açtı ve içeri girdi. Ev toz ve örümcek ağlarıyla doluydu. Duvarlardan gelen hafif fısıltılar sessizliği daha da uğursuz kılıyordu. "Buraya gelme ama seni bekliyorum." Salonun ortasında eski bir koltuğun altında kararmış bir defter buldu. Sayfaları gölgeler, yüzleri olmayan figürler ve bilinmeyen sembollerle doluydu. Defteri açtığında duvarlardaki gölgeler hafifçe hareket etmeye başladı. Ay ışığı zeminde dans eden gölgeleri daha da ürpertici hale getiriyordu. Adımlarını kontrol etmeye çalıştı ama bacakları hala geri geri gidiyordu. Deftere bakarken bir sayfanın üzerinde kendi adı yazılıydı. "Buraya gelme, seni bekliyorum." O anda evin atmosferi değişti. Duvarlar daraldı, tavan yükseldi ve sessizlik boğucu bir ağırlığa dönüştü. Kargaların çığlıkları yankılanıyor, gölgeler etrafta dolaşıyordu. Bir köşeden uzun saçlı, dudaksız bir figür çıktı. Gözleri boş ve derin, sessizce izliyordu.
Gölgeler evin her köşesinde hareket ediyor, ayakları hala kendi kontrolünde değil. Geri geri gidiyordu. Panik içinde kapıyı açmaya çalıştı ama kapı ağırlaştı ve açılmadı. Tek kaçış yolu ay ışığıyla aydınlanan bir pencereydi. Ormanın karanlığına atladı ama arkada fısıltılar ve gölgeler peşini bırakmadı. İçeriden bu kez daha tuhaf sesler geldi. Eski tahta döşemeler gıcırdıyor, duvarlardan boğuk fısıltılar yükseliyordu. Önce sadece uğultu gibi gelen sesler ardından daha da netleşti. "Anne, korkuyorum." Karanlıkta aniden bir çocuk belirdi. Küçük, solgun bir silüet elini yardım ister gibi uzattı. Kalbi hızla atan adam ilk anda bir adım attı. Bir anda kendini tekrardan evin içinde buldu. Sanki onu kurtarabilecekmiş gibi hissediyordu. Ama adımını attığı anda çocuk gözlerini kaldırdı ve gözleri birden simsiyah oldu. Boğuk sesi yerini korkunç bir gülüşe bıraktı ve silüet sanki gölgeye dönüşür gibi yavaşça kayboldu. Adam olduğu yerde dona kaldı. Her yer sanki zifiri karanlıktı. Kendi iradesiyle yürümek isterken ayakları istemsizce geri geri gidiyor, evin karanlığı onu sarmalıyor, fısıltılar daha boğucu ve uğultular daha yoğun oluyordu. Kapıya ulaşmak neredeyse imkansızdı. Her denemesi onu daha derin bir çaresizlik içine çekiyordu. Dudaksız figür ve karanlık çocuk gölgelerin arasında sessizce izliyor, sanki adımlarını yönlendiriyorlardı. Ve sonra bir anda kendini karanlık odasında nefes nefese, kanter içinde uyanmış olarak buldu. Kendi kalp atışını anlamaya, kendini sakinleştirmeye çalışıyordu. Tam rahatlamaya başlamıştı ki odanın karanlığında bir silüet belirdi. O çocuk. Simsiyah gözleriyle bakıyor, korkunç bir gülüşle "Beni hatırladın mı?" dedi. Adamın nefesi kesildi. Geriye kaçacak bir yol yoktu. Karanlık fısıltılar ve gölgeler bir kez daha çevresini sardı. Adam o an anladı ki bunların hiçbiri bir rüya değildi ve bundan sonraki hayatını etkileyeceğini de biliyordu.
Her insanla olan temasında, kapalı bir oda veya karanlık bir köşe gördüğünde kalbi hızla atıyor, ayağı istemsizce geri geri gidiyor, tüyleri diken diken oluyordu. Sessiz bir odada yalnız kaldığında çocuk silüetini ve karanlık gölgelerin oyunlarını görüyormuş gibi hissediyor. Korkunç gülüşleri kulaklarında çınlıyordu. Yıllar boyunca hayatının her anı bu korkularla gölgelendi. Evden, ormandan ve o gece yaşananlardan kaçmak imkansızdı. Çünkü korku artık zihnine işlenmişti. Dudaksız figür, simsiyah gözlü çocuk ve evin uğultuları onunla birlikte yaşamaya devam etti. Ve en ürpertici olanı bu seslerin ve görüntülerin sadece gece değil, her sessizlik anında ve her karanlık köşede yeniden belirmesiydi. Adam hayata devam etmeye çalıştı ama o gece yaşananlar ve evin karanlığı onun her adımında ve her nefesinde ömür boyu peşini bırakmadı. Artık biliyordu ki o ev ve içindeki gölgeler sadece bir anlık korku değil, hayatının sonsuz bir parçası olmuştu.